Merhaba arkadaşlar, Piri Reis Coğrafya kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde iki bin yirmi üç A Y T soru analizi yapacağız. İlk olarak soruların hangi kitaplardan hazırlandığını bilmekte fayda var. Sorular hazırlanırken üç tane ders kitabı var. on birinci sınıfta iki tane, on ikinci sınıfta da bir tane kullanılan Milli Eğitim Bakanlığı'nda liselerde okutulan ders kitapları var. Sorular aslında bu kitaplardan geliyor. Bu kitaplarda yer alan haritalar, grafikler ya da bu kitaplarda yer alan metinlerden oluşturulan sorular diyebiliriz. Birinci soruyla başlayalım. Tropikal siklonların etkili olması beklenmez diyor haritada işaretli bölgelerde. Haritada işaretli bölgelere baktığımızda Afrika'nın batısındaki bölgede tropikal siklonların görülmesi beklemez. Ee, ÖSYM'nin sorduğu soruda yerler bu şekilde işaretlenmişti. Ee, Afrika'nın batısındaki alanda tropikal fırtınaların görülmesi beklenmiyor. Yine bu harita on iki sınıf coğrafya ders kitabında yer alan bir harita. Oradan bu soruyu çözebilme imkanımız olmuş oluyor. İkinci soruya baktığımızda çölleşme riski daha azdır diyor. Yine on ikinci sınıf ders kitabında yer alan bir harita, çölleşme riskinin fazla olduğu bölgeleri gösteren bir harita. Çölleşme riskinin fazla olduğu bölgeler İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi. Bu alanlarda zaten iki tane bölge işaretliyor. Bir de bu alanların dışında kalan bölgeler işaretlenmiş. Bu alanlarda çölleşme riski daha azdır diyeceğiz. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde ise çölleşme riski fazladır diyoruz. Üçüncü soru, küresel iklim değişikliğinin sonuçlarından biri değildir. on iki sınıf coğrafya ders kitabında küresel iklim değişikliğinin sonuçlarından biri olarak gösterilebilecek bir olay sıcaklığın sera etkisinin artmasıyla beraber buzulların erimesi ve buzulların erimesine bağlı olarak da deniz seviyesinin yükselmesi. Bu yüzden soruda da demiş ki deniz seviyesinin alçalması demiş. Bu sonuçlarından biri değil, tam tersi deniz seviyesinin yükselmesi olacak. Cevabımız bu şekilde olmuş olacaktı. Dördüncü soru. Cumhuriyet'in ilk yıllarında kırsal yerleşmeler sanayi yatırımları ile hızla büyüyerek şehre dönüşmüşlerdir. Bu şekilde bir metin vererek aşağıdakilerden hangisi bu süreci yaşamış bir şehirdir diye sormuştu. on iki sınıf coğrafya ders kitabında da petrolden gelen zenginlik Batman şehri diye bir konu başlığı vardı. Burada da Batman'ın köy iken zamanla petrolün çıkarılmasıyla beraber bir şehre, önemli bir şehre dönüştüğünü vurgu yapan bir konu başlığı vardı. Bu şekilde cevap Batman olacaktı arkadaşlar. Beşinci soru, Birleşmiş Milletler'in bazı ana organlarından biri değildir diye bir soru vardı. Birleşmiş Milletler'in ana organları ve alt organları var. Ana organları Güvenlik Konseyi, Ekonomik ve Sosyal Konsey, Vesayet Konseyi, Uluslararası Adalet Divanı ve Genel Sekreterlik. Bu şekilde on birinci sınıf coğrafya ders kitabında bir konu başlığı vardı. Seçeneklerde ise yer alan bir alt organ olarak belirtilen ne vardı? Dünya Sağlık Örgütü vardı. Cevap Dünya Sağlık Örgütü olacaktı. Dünya Sağlık Örgütü Birleşmiş Milletler'in alt organlarından biridir. Altıncı soru. Günümüzde Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde en fazla pay aşağıdakilerden hangisine aittir? Ders kitabında ekranda gördüğünüz grafik yer almaktaydı.
Bu grafikte en fazla enerji elde edilen kaynak kömür, sonra doğalgaz geliyordu. Yenilenebilir enerji kaynakları içerisinde en fazla paya sahip olan hidrolik enerji olacaktı. Cevabımız da zaten hidrolik enerjiydi. Yedinci soru. Hangilerinde rüzgar enerjisi potansiyeli daha düşüktür diye bir soru geldi. Bu soru karşımıza harita sorusu olarak çıktı. Soruda da işaretli olan bölgelerden bir tanesi Çanakkale, bir diğeri de Hatay'dı. Ama daha düşük olanlar ise Karadeniz kıyılarıydı. Cevap zaten Karadeniz kıyılarında yer alan kısım olacaktı. Bu konuyla ilgili kitaplarımızda harita yok ama bir metin halinde durum açıklanmıştı. Bu sorunun cevabı da Karadeniz kıyılarındaki bölgeler olacaktı. Yani aşağıdakilerden hangisi soğuk hava ekstrem olaylarının yarattığı etkiler arasında yer almaz diye bir soru vardı. Burada on iki sınıf coğrafya ders kitabında yer alan paragrafta nehir ve göllerin donması, ulaşımın aksaması, enerji tüketiminin artması, ekonomik faaliyetlerin sekteye uğraması yani üretimin sekteye uğraması gibi süreçler vardı. Zaten üç tane öncül vardı. Enerji tüketiminin artması ve üretimin ya da ekonomik faaliyetlerin sekteye uğraması var olacaktı. Diğer seçenek ise yer almıyordu diyeceğiz. Dokuzuncu soru. Hangi büyük kültür bölgesini temsil edecek alan bulunmaz? Haritada dört tane bölge işaretlendi ve bu dört tane bölgeyi eşleştirdiğim zaman hangi seçenek dışarıda kalır diye bir soruydu. İlk olarak Batı Avrupa Kültür Bölgesi var. Sonra diğer bölge Latin Amerika Kültür Bölgesi, İslam Kültür Bölgesi ve Slav Kültür Bölgesi vardı. Seçeneklerde bahsedilen diğer alan ise yer almamaktaydı. Bu şekilde bir soru geldi. Bu kültür bölgeleriyle ilgili iki yıldır harita sorusu geliyor. Yine bu haritadan aslında soruların cevaplarına ulaşabiliyoruz. Bu da on birinci sınıf coğrafya ders kitabında yer alan bir harita. Tabii ikisinde yer vermiyor. Sadece bir tanesine vermiş. Diğer on birinci sınıf ders kitabında bu harita yer almıyor. Böyle bir durum da var. onuncu soru. Buna göre haritada numaralandırılan alanların hangilerinde biyoçeşitlilik daha fazladır? Biyoçeşitliliğin fazla olduğu bölgeler aslında yağmur ormanlarının olduğu alanlar. Az olduğu bölgeler ise çöl, kutup bölgelerinin olduğu alanlar, kutup biyomlarının olduğu alanlar. Şimdi bu soruda baktığımızda dört tane bölge işaretlenmiş. Bunlardan iki tanesi yağmur ormanlarının olduğu alan, iki tanesi çöl bölgelerinin olduğu alan. Ee, yağmur ormanlarının olduğu alanlarda biyoçeşitlilik daha fazla olacak. Çöl bölgelerinin olduğu alanlarda ise biyoçeşitlilik daha az olacak. Yine on birinci sınıf coğrafya ders kitabında yer alan bir harita burada gösterilmiş. on birinci soru. Türkiye'de iki bin on dört yılı sonrasında uygulanan bu politikanın temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? E, Türkiye'de iki bin on dört yılındaki uygulanan politikanın amacını soruyordu. Ders kitabımızda da iki bin on dört ve sonrası nüfus politikaları ile ilgili bir konu başlığı vardı. Burada da cevabımız ne olacaktı? Genç ve dinamik nüfus yapısının korunması. Direkt aynı bu şekilde seçeneğe verilmişti ve bu seçenek de aslında yine bu paragrafın içerisinde yer alan bir soruydu. Bu şekilde yine bir soru gelmiş. on ikinci soru. Organik tarımsal üretim biçiminin temel amaçlarından biri değildir diye bir soru vardı. Biraz farklı tarzda bir soru gibiydi.
Burada da paragrafta yine belirtmişti. Çevreye zarar vermeyen, üretimde kimyasal girdi kullanmayan, üretimde tüketime kadar her aşaması kontrollü ve sertifikalı olan tarımsal üretim biçimidir. Hava, su gibi yani yeraltı su kaynaklarını da koruyabilecek e, süreçlerde ifade eden bir soruydu. Yine bu sorunun cevabı bu paragrafta aslında belirtilmişti. on üçüncü soru. Geleneksel yöntemlerle tarımsal faaliyetler yapan az gelişmiş ülkelerde hangisine ulaşılabilir? Geleneksel yöntemler genelde az gelişmiş ülkelerde uygulanan bir yöntemdi. Zaten par- sorunun paragrafında da bundan bahsediyordu. Bu yöntemler geleneksel yöntem ya da ekstansif yöntemdi. Ve buradaki en temel süreçlerden bir tanesi üretim daha çok doğal koşullara bağlıydı. Bu yüzden cevap doğal koşulların etkili olanlardaki üretimdeki görülen dalgalanmalar diye ifade edebilecektik. on dördüncü soru. Doğal kaynakların kullanımında sürdürülebilirlik yaklaşımı giderek daha önemli hale gelmiştir. Hangisi bu duruma örnek gösterilemez gibi bir soru vardı. Sürdürülebilirlik yaklaşımında yenilenebilir enerji kaynakları kullanılacaktı. Ama sorudaki seçeneklerde ise fosil yakıtların kullanılması sürdürülebilirliği sağlar gibi bir cümle vardı. Cevabımız o olacaktı. O da çünkü yanlış bir bilgi verdiği için cevap e, o olacaktı. Bu da yine on birinci sınıf coğrafya derslerinde yer alan bir e, konu başlığı. Yine on iki sınıf coğrafyada yer alan bir konu diyebiliriz bu soruyla ilgili. Bu şekilde bir soru gelmişti. Son olarak değerlendireceğimiz on beşinci soruda ise denizel ekosistemlerle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bu soru biraz daha zorlayıcıydı diğer sorulara göre. Bu sorunun cevabına doğrudan bir paragrafta ulaşmak zordu. Birden fazla paragrafta değiniyordu aslında. Seçeneklerde karanlık ortamlarda canlıların yaşaması ile ilgili bir öncülden bahsediyordu. Yine kıyı kesimlerdeki canlı çeşitliliği ile ilgili bir öncül vardı. Son olarak da okyanus akıntıları ile ilgili bir öncül vardı. Sorunun cevabına yine bu ders kitabından ulaşabiliyorduk. Burada ulaşabileceğimiz nokta şu kıymetli arkadaşlar. Aslında A Y T soruları ya da T Y T sorularının cevaplarının hepsi ders kitaplarımızda yer almakta. Doğru yerlere çalışıldığı zaman coğrafya açısından zorlanmayacağımız bir sınav olabilmektedir. Normalde A Y T'de harita sorularına çok fazla yer verildi. Bu yıl T Y T'de hiç harita sorusu gelmedi. O biraz garip bir süreç oldu. Onun dışında A Y T'de yine harita soruları geldi. Hemen hemen belirli konular var. Mesela küresel ve bölgesel örgütler gibi yine oradan sorular geldi. Kültür bölgelerinden sorular geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere e, soruların nereden geldiğini, hangi paragraflardan geldiğini, hangi haritalardan geldiğini gösterdik. Ders kitaplarımızı iyi değerlendirip oradaki haritalara, konu başlıklarına, paragraflara ya da grafiklere çalışmaya e, gayret gösterelim. Bu şekilde sınava hazırlanalım. Çünkü bize daha iyi katkı sağlayacaktır. Bir dersin daha sonuna geldik. Buna benzer videoların gelmesi istiyorsanız yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.